Bir varmış, bir yokmuş. Ülkelerden bir ülkede, köylerden birinde Hakkı adında bir çocuk yaşarmış. Hakkı'nın annesi evde çoraplar örer, konu komşuya satarmış. Babası ise küçük tarlalarını eker biçermiş. Ailecek kıt kanaat, lakin mutlu bir hayat sürerlermiş. Hakkı aslında çok iyi niyetli bir çocukmuş. Ama onun da bir kötü huyu varmış.
Neymiş?
Hakkı her konuda kendini sürekli haklı görürmüş. Mesela diyelim ki bir arkadaşıyla top oynuyor olsunlar. Top taca mı çıktı, korner mi oldu, faul mü var, penaltı mı var? Hep kendi dediği gibi olsun istermiş.
Hakkı hakem miymiş Agâh dede?
Hayır Miço, o da oyuncuymuş ama dedim ya, hep kendini haklı görürmüş. Bir keresinde bir arkadaşıyla hayvanlar hakkında sohbet ederken arkadaşı şöyle demiş.
<laughs> Penguenler çok ilginç değil mi? Kuşlar ama uçamıyorlar.
Hakkı bunu duyunca hemen itiraz etmiş. Penguenler kuş değildir diye.
Kuş olmaz olur mu hiç?
Kuş değildir.
Nedir öyleyse? Hakkı'cığım, penguenler kuştur. Deniz kuşu.
Hayır, kuş olsalar uçarlar. Denizde kuş olmaz. Denizde balık olur. Penguenler de balıktır, demiş. İki arkadaş koyulmuşlar hararetli bir tartışmaya. Kuştur, balıktır derken gidip köyün kütüphanesine bakmışlar.
Ne yazıyormuş kitapta Agâh dede?
Elbette ki penguenlerin kuş olduğu gerçeği yazıyormuş Özgeciğim.
Hakkı bu gerçeği görünce ne yapmış?
Ne yapacak? Hakkı asla hatalı olduğunu kabul etmezmiş. Tutturmuş bu kitapta yanlış yazıyor. Penguenler balıktır diye. Arkadaşı anlamış ki Hakkı asla penguenlerin kuş olduğu gerçeğini kabul etmeyecek.
Pekala Hakkı. Burada yazmasına rağmen gerçeği kabul etmiyorsan sana söyleyecek sözüm yok.
Deyip gitmiş. Bir daha da Hakkı ile çok samimi olmamış.
Neden? Küsmüş mü ona?
Küsmemiş ama biraz araları açılmış.
Nasıl?
Arkadaşlıkta, dostlukta doğru iletişim kurabilmektir çocuklar. Eğer bu iletişim bağı zedelenirse onarmak zor olur.
Yo.
Evet, arkadaşlar birbirlerinin fikirlerine, bilgilerine değer verir. O yüzden diyelim ki arkadaşımızla bir konu hakkında anlaşamadık. İşte böyle bir durumda bildiğimizi inatlaşmadan savunmamız gerekir.
Nasıl yani?
Yani bazen inatlaşmak gerçeği görmemize engel olabilir. Mesela bir araba görürüz. Siz beyaz dersiniz, arkadaşınız siyah der. Ama o arabanın rengi gri olabilir. Siyahla beyazın karışımı gridir.
Anladım.
Doğru bildiğimizi savunmak elbette kıymetlidir. Ancak bu inatlaşma boyutuna varmamalı. Öyle olursa farklı düşünceleri göz ardı edebilir, doğruyu ve gerçeği göremeyebiliriz.
Hakkı'ya sonra ne olmuş Agâh dede?
Hakkı ve bir başka arkadaşı bir gün bir ağacın gölgesinde oturuyormuş. Hakkı'nın arkadaşı uçan bir kuşu görüp
Ne güzel böyle özgürce uçmak. Keşke ben de uçabilseymişim.
demiş. Hakkı da ona eğer uçabilseydin ne yapardın diye sormuş. Arkadaşı da
Şu ilerideki dağın tepesine çıkar. Oradaki eşsiz yemişleri yerdim.
demiş. Hakkı dağın tepesinde eşsiz yemiş mi varmış diye sormuş. Arkadaşı da ona bir keresinde bir dağcının oraya tırmandığını, geri döndüğünde de bu güzel yemişlerden kendisine ikram ettiğini söylemiş. Hakkı ona inanmamış. Kimse o dağa çıkamaz. O dağın tepesinde de yemiş yoktur diye itiraz etmiş. Arkadaşı,
Gerçekten çıktı.
kimse o dağa çıkmadı. Eğer çıkılabilseydi ben de çıkardım.
Asla çıkamazdın.
Çıkardım çünkü ben de dağcıyım.
Sen nasıl dağcı olabilirsin ki?
Dağcıyım tabii.
Eğer dağcıysan çık o dağa da bak bakalım tepesinde yemiş var mı yok mu?
Bakarım.
Bakamazsın.
Öyle mi? Bakayım da gör. İki arkadaş inatlaşmış. Haklı Hakkı arkadaşının kalbini kırdığıyla kalmamış. Bu sefer başına büyük de bir iş açmış. Her zaman haklı olduğuna inandığı için o dağa tırmanabileceğini düşünmüş, koyulmuş yola.
Çıkabilmiş mi daha?
Hayır, o dağ çok dik kayalıklara sahipmiş. Ancak profesyonel dağcılar tırmanabilirmiş.
Ya, peki Hakkı'ya ne olmuş?
Bir süre tırmanmış ama daha fazla gidemeyeceğini anlamış.
Geri dönsün Agâh dede, geri dönsün.
Hakkı da dönmek istemiş ama çıkması kolay, inmesi güç olan bir kayalığın üzerinde öylece kala kalmış. Ne yukarı çıkabilmiş, ne aşağı inebilmiş.
Eyvah!
Peki ya sonra ne olmuş?
Biraz zaman geçtikten sonra ailesi meraklanıp Hakkı'yı aramaya başlamış. Etrafta adını seslenerek dolaşırlarken Hakkı'nın arkadaşı onların sesini duymuş ve dağa tırmanmaya gittiğini söylemiş. Hakkı'nın anne ve babası çok telaşlanmış. Bütün köy birden seferber olmuş ve Hakkı'yı kurtarmak için yola koyulmuş.
Saatlerce uğraşmışlar. Hava iyice kararmış ve soğumuş.
Yukarıda bir başına kalan Hakkı Hem korkmuş, hem üşümüş, hem de uzun uzun düşünmüş. Bu neden geldi başıma diye ve sonunda gerçeği fark etmiş. Onun başına bu belayı açan kendi inadından başkası değilmiş.
Kendi kendine demiş ki, buraya tırmanmak için bu kadar ısrarcı olmasaydım, şimdi aşağıda olurdum. Evime gider güzelce karnımı doyururdum. Aşırı ısrarcı olmamın dersi oldu bu bana.
Bir musibet bir nasihatten iyidir derler. Hakkı da başına gelen bu olaydan sonra akıllanmış. Yardımına gelen köylüler onu oradan kurtarmış. Hakkı da aldığı bu ders sonrasında karşısındakini dinlemeyi, farklı fikirlere saygı duymayı, başkalarının düşüncesini iyice anlayıp dinlemeden eleştirmemeyi öğrenmiş.
En önemlisi de hata yaptığını fark ettiğinde yahut yanlış bildiğini gördüğünde inatlaşmaması gerektiğini kavramış.